Kanka al buraları. DP severim ben. DP oynayacağım. Oo. Ben DP oynayacağım. Aha 3 seviye çanta buldum be. Gamze adamlar sıkıyor ha. Dikkat ol. Adamlar şu... Oğlum sistem bir şey gözükmüyor ki ya. Ben silahımı buldum ya. Tamam. Gamze gel gidelim istersen ya.
Kanka yerlerine keskin nişancı susturucu yok, alsana, lazım olur.
Alayım kanka.
Bot yapacağım ya.
Boş ver, yapacak bir şey yok. Ne var kanka silah? Nerede lan onun evi?
Kanka orası değil ama kanka.
Alt katta. Nerede lan? Hani oğlum AWP? Silah yok burada. Hayır. Keskin nişancı yok kanka burada. Ha susturucu. Ne yapayım oğlum ben susturucu?
Keskin nişancılar
Yok ki. Gel Gamze. Gidelim. Buradayım, geldim. Baba! Oo! Oo! Aa baba çatıdan sıkıyor baba. Oo biri de evde ha. Biri evde, biri çatıdan sıkıyor. Gamze çıkma, Gamze çıkma. Gamze içeri gir. Gamze atla atla, Gamze atla atla. Ben üst kata çıkıyorum. Gel benim eve gir, benim eve gir, benim eve gir. Ben üst çatıya çıkıyorum. Adamlar karşıdaki evde kanka. Karşıda evler var ya, onun çatısında. Bir tane, bak bir tanesi şurada. Oğlum çıktı. Bak bir tanesi şurada. Nerede lan adam? Yok kanka olmaz.
İsmail.
Oradan geliyorlar.
Nereden?
Batı yönünden geliyorlar.
Battı nere oğlum?
Bilmiyor musun Batı
Dur dur. Oğlum oyunda nereden bileyim oğlum ben?
Sen burada solda.
Çatıya çıktım ben de adamın evini görüyorum. Adam yok kanka. He.
Ama öyle seri yapalım mı?
Yaparız kardeş. Gamze ya gel atlayak arabaya gidelim.
Ya.
Oğlum bizim lastiği patlatmışlar çabuk. Tamam kanka şimdi sessiz ol da bu oyunu oynayalım, ondan sonra seninle oynayacağız, ondan sonra video montajlayacağız. Dur şu bakayım. Daha iyi ya. Niye? Sıkıntı yok, direkt geri dönüyoruz. Ondan sonra tamam olacağız. Orada da. Ne? Ne? Kanka şu andaki yerlere gidelim, duracağız, bir açmayacağız tamam mı? Nasıl çarptım duvara? Hop hop hop.
Saatten sonra arabaya
Zaten gitmeyeceğiz. O alanın ortasına geçtim kanka da.
İki tane adamlar
Araba geldi Gamze, çıkma ortada durma ya.